Yerimizi yurdumuzu sormuşsunuz. Yerimiz yurdumuz belli baba, canınızı sıkmayın. Onu gördüğüm yerde gümleteceğim demişsiniz. Biz hep buradaydık zaten, siz görmediniz. Ayık olun.
Hay stalker. Hay anam.
Vaftiz olsun, şaraplar dolsun. Ben günah çıkarırken papaz Richard seyrediyorsun. Stalkluyorsun, takip etmiyorsun. Avradın tehlikede kimler?
Hastane kasabı mısın, mezba doktoru mu? Çüş be! Dur bakalım hele, iltifatımızı alıp zevkten çifte atma. Sen olsan olsan mezbahada kuyruğa girmiş boynuzlu enişten ol.
Konuşmuşsun sağda solda, yok o karaktersizdi, yok bana yakışmıyordu falan filan diye. Eyvallah, ateş düştüğü yeri yakar. Ama şunu sakın unutma. Allah herkese taşıyabileceği yük verirmiş. O yüzden sana da beyin vermemiş.
Demek yanlış kadına sevdalandın.
Öyle. Fışkı yemişim.
Ha, fışkı yedin. Çünkü ben yanlış kadınım, öyle mi? O zaman git doğrusunu bul.
Eğri doğru aldık seni bir kere. Kimi bulayım şimdi?
Ha, ben eğri doğru. O zaman git düz doğruyu bul.
Bir havuzun %99'u doluysa. %99 ne ya? Doldur lan havuzu, %100'den hesaplayalım. Dudak payı bırakmış. İçeceğiz mi lan havuzu biz?
Adi olalım, şerefsiz olalım, itin uğursuzun önüne gideni olalım, zındık olalım, hain olalım, güvenilmez olalım.
Evleneceğim. Evleneceğim. Evleneceğim.
Açma onu. Açma. Lan açma. Senin belanı. Allah kahretsin seni.
Canım benimle sorun yaşıyorsan sorun yaz, boşluk bırak. Ondan sonra da git o boşluktan kendini aşağı at. Tamam mı tatlım?
Çek bir duman bana dön, bunu haritadan aklını kaybedecek. Harmanım içmedim 10 gündür, bu durum beni mahvedecek.
Öyle bir taht yaptım ki sana, kimsenin gücü yok yerin almaya. Kor denizden o gül dudağı.
PUBG'ye girek mi? Uçağından düşek mi? Çorbasından içek mi? Hey kardeş gel girek. Girek girek gel girek. PUBG'ye de gel girek.
Alo, alo, alo. Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap ver artık, sevmiyor musun? Sana alo diyorum, beni duymuyor musun? Telefona cevap...
Kalbimi alıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri gelmedin.
Saçın renkten renge, sen de rolden role giriyorsun. Bir oyunculuk plaketi almalısın.
Misal saçına beyaz geldi mi siyahını geri alamazsın. Bugünün sabahını geri alamazsın. Geçmiş bir sevdayı geri alamazsın. Benden sana abi tavsiyesi. Sonra daha çok yanarsın.